Ha?
1, 2, 3. Ho.
O ne oğlum? Murat abi ne yapıyorsun sen? Sen ne yapacaksın?
Murat,
Dengeleyici getirdim.
Oo. Ana oğlum oyun 19.
Murat abi değil. O.
dakikadaymış. Abi oyun 19. dakika haberiniz olsun.
Oğlum başlarım robotuna. <laughs>
Sen niye aldın ki onu ya? Zaten kurt sürüsü atıp bitirecekti.
Ben gökyüzündekilerden kurtulmak için ya. Oğlum onlara silah yetmiyor ki.
Sen de haklısın.
Burada olmaz herhalde roketçi. Başka bir yere gitmiştir.
Bence de. Bir de 16. dakika ha, unutmayalım.
Roketçi mi?
Yok süre 16.
Yok.
Ha şeydi. Sniper nerede la?
Oha, o ne yapıyor la?
Üstümüzde bir şey var. Kaç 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 kaç. Bu kene var ya başımıza bela olacak.
Gördünüz mü?
Kenelerden kurtulun.
Vallahi. Murat abi kalkanın az, sana kalkan basalım dur.
Biliyorum biliyorum.
Sen can bas, sen can bas, sen can bas, can bas, can bas, can bas.
Alacağım alacağım. Var benim. Benim kalkanım var.
Süre kazanacağız. Bir şey diyeyim mi? Abi çok gürültü yaptık. Bizim yer değişmemiz lazım. İşte buraya gelelim abi. Şuraya.
Tamam roketçi çağırıyorum.
Çağır abi.
Dur dur, nereye giriyorsunuz? Nereye girdiniz?
Murat abi başka yere çağırdı. Gel gel.
Çağırdım.
Gel abi.
İki tane var.
Hayır. Abi beni öldürdü. Üf, çok çok fena ağzıma etti bana. Lan oğlum bu ne? Abi bir tane daha geliyor Murat abi. Kaç.
Onu patlatacağım neredeyse.
Tamam. Onu patlat. Diğeri hemen tepende ha.
Aşağı kaçtı ya. Erhan oraya gitti.
Murat abi biri yanında senin roketçi.
Öyle mi?
Benim bir uyandırsana ya da
Tamam.
Abi ne oluyor, ne oluyor?
yapıyorlar. Murat abi. Abi ben de yanındayım. Murat abi, Murat abi.
Tamam.
Siz niye bir savunacak yer bulamadan daldınız anlamadım ben.
Abi beni uyandır. Murat abi.
Ümit dur. Tamam lan tamam.
Alo. Heh.
Tamam dur bekle.
Tamam beni uyandır gel. Koşuza koşayım ha.
Ben şunu indireyim.
Tamam. Tamam indiririz indiririz dur.
Çekil. Raporsuz buraya gel.
Geliyorum da.
Buraya gel. Şimdi bekle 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 bekle.
Sen sık öldür.
Bekle.
Erhan nerede?
Soldaki var.
Şey yapabilirim. Ben çekebilirim üstüme ha.
Bekle bekle bir şey çekme. Hiç hareket etme.
Ya da Murat abi. Tamam ha tamam.
De burada ya.
Bana geliyor. Ben vuruyorum.
Abi ölme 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 abi ölme.
Ben aha, patladı patladı.
O öldü.
Tamam. Siktir.
Bekle Erhan. Ümit sen Erhan'a git.
Ben adam
Ben oyalıyorum. Sen Erhan'a git.
hadi.
Erhan, tam geldi Erhan. La yok gelemedi.
Erhan'a git sen. Sen Erhan'ı kaldır, ben oyalıyorum. Bu bana bakıyor şu anda.
Emin misin?
Beni dinle.
Dur. Dur dur, bende şok şeyi vardı dur.
Hacı gitmek üzereyim.
Yok yok aldım aldım.
Ben de gittim.
Hadi la.
Bekle bekle. Ölme ölme. Ölme bekle. Bekle ölme. Şimdi kaldır.
Abi. Erhan zaten. Erhan şeyde zaten.
Erhan'la uğraşıyor. Gel gel.
O Erhan ölme lan. Erhan ölme.
Lan
Erhan ölme.
Bekle bekle.
hacı öyle bir yere denk geldi ki.
Aşağı in aşağı in aşağı in.
Bekle bekle alacağız.
Aşağı inelim ya. Gelin aşağı inelim.
Tamam şuraya inelim. Alacağız.
Aşağı inelim. Merdivenden iniyorum ben. Lan burada şey varmış lan.
Çok inmeye alacağım şimdi onu ben.
Türet varmış burada abi. Tamam aldım onu.
Birbirinizden uzak durun. Birbirinizden uzak durun.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun. Kaçın abi.
Birbirinizden uzak durun.
Alacaksınız mı lan bunu da?
Alacağız alacağız.
Ben çok kötü sıktım ona. Aha Murat abi de sıktı.
Bayağı gitti.
Alev yanıyor.
Bana vuruyor, ağzını etti. Vurun ona.
Her. Aldım aldım.
Yavşak.
Tamam can basıyorum artık rahatça. Uf, bu neydi? 6 dakika. Ne yapıyorsun? Murat abi sen çok fantazi deniyorsun ha.
Fantazi yapıyor şu an Murat.
Onu var ya gören biri koşacak diyecek bunlar zengin öldürelim.
Gelsinler.
O insanlara sıkılıyor muydu?
Sıkılıyor.
Allah mı?
Bunun hele sniper'lı olan insanlara çok güzel sıkılıyor. Bir vuruşta alıyor.
Hadi canım. Hah açıldı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. O ne lan?
<laughs>
Oğlum bu Half-Life'deki elektrikliye benziyor.
Ama tetiklenene kadar bayağı zaman geçiyor.
He, şarj ediyor. Bakalım ne verecek bize.
Evet.